Girin. Ne var Katya?
Bunu Firdevs Hanım size yolladı efendim.
Ne oluyor?
Annem senin paranla benden özür diliyor. Alem kadın. Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Yapma.
Hadi üfle, mumlar eriyor.
Bir dilek tut ama.
Ne tuttun?
Sorulur mu?
Hayatımda hiç keşke olmasın dedim.
Güzel.
İyi ki doğdun Bihter.
İyi ki doğdun Bihter. İyi ki doğdun Bihter.
Ha usturuplu kes, onlara da kalsın.
Aman geçmiş olsun.
Yarın Süleyman Efendi tazesini yapar.
Aynen.
Benim de doğum günüm 27'sinde. Bir mum koysaydık da üfleseydim ben de.
Üfle.
<laughs> Sağ ol.
Çay isteyen var mı?
Hepimize ver işte.
Elinize sağlık Süleyman Efendi. Şahane olmuş.
Afiyet olsun.
Ha, madamaya da götürelim.
Madama bu saatte bir şey yemez.
Firdevs Hanım'ı söylemiyorum bile.
O zılgıtı yedi bütün gün toktur.
Geceleri yatmadan önce herkesi kontrol ederim. Kimse seni görmeden mi? Evet. Nasıl? Servis asansörü.
Efendim?
Firdevs Hanım. Hilmi ben.
Tanıdım.
Siz teşekkür etmek için aramayınca merak ettim. Ben bir arayayım dedim.
Pusuya yatmış böyle bir günü bekliyordunuz değil mi?
Aa, ne münasebet. Sesinizi duymak için aradım.
Ben sizin sesinizi duymak, yüzünüzü görmek istemiyorum.
Yine beni tahrik ediyorsunuz bakın. Oysa bir telefonla hallettim işinizi. Teşekkür etmek bu kadar zor mu yahu?
Ben orada niçin bulunduğumu söyledim polislere. Oyunla kumarla işim yoktu. Arkadaşlarım için oradaydım.
Battıkça batıyorsun Firdevs Yöreoğlu. Melih Bey takımının rezaletlerini örtmek de bana kalıyor.
Küstah!
Önce yalını aldım, seni iflastan kurtardım. Sonra da bu. Üçüncüsünden Allah seni korusun.
Allah kahretsin seni, Allah kahretsin, Allah kahretsin seni!
<laughs> Teşekkür ederim hayatım.
Afiyet olsun. Ne oldu? Ne gülüyorsun?
Firdevs Hanım, teşekkür etmek için aradı. Hoşuma gitti.
Firdevs Hanım mı aradı? Hem de teşekkür etmek için.
Evet, biat edecek demiştim.
Nasıl böyle bir şey yaptın, nasıl?
Anne kumar mı oynadın?
Firdevs Hanım için rahat edeceği bir ev buldum.
Yerin dibine soktun beni. Hilmi Bey'in eline düştük sayende.
Melih Bey takımının rezaletlerini örtmek de bana kalıyor.
Firdevs Hanım her konuyla o kadar ilgili ki şaşıyorum bu enerjisi.
Kimlere boyun eğdik bir düşün. Adamın elinde büyük bir koz var şimdi. Adamın elinde büyük bir koz var şimdi. Adamın elinde büyük bir koz var şimdi.
Allah kahretsin. Allah beni kahretsin.
Sütünüzü getirdim.
Defol!
Efendim?
Git dedim, git! Git dedim.
Matmazel.
Ne oldu?
Firdevs Hanım intihar ediyor.
Ne?
Avuç avuç ilaç yutuyor.
Firdevs Hanım? Firdevs Hanım ne oldu? Ne oldu? Ne kadar içtiniz? Firdevs Hanım.
Çekilin başımdan! Git dedim!
Katya, kimseye belli etmeden bir taksi çağır çabuk.
Hiçbir yere gitmiyorum ben. Bırakın beni!
Tamam bir dakika. Hadi ne olur söyleyin Firdevs Hanım, ne kadar içtiniz?
Git dedim!
Hemen hastaneye gitmemiz lazım.
Bırakın beni, istemiyorum!
Adnan Beyler gelmeden çözeceğiz bu işi. Bihter Hanım duyarsa ne kadar üzülür.
Herkes benden kurtulmak istiyor, herkes! En çok Bihter!
Ay ne olur böyle konuşmayın.
Ölmek istiyorum ben, bırak beni! Bırak, bırak beni! Bırak dedim beni, ölmek istiyorum, defol! Bırak beni!
Katya. Taksi hazır mı? Katya gel yardım et. Üstünü giydirelim, mantosunu ver çabuk. İşe yaradı ama değil mi? Özür dilerim. Sen arabaya kadar gel. Sonra hiçbir şey belli etme. Kimse anlamasın evde olmadığımızı, hiç kimse.
Baş üstüne.